Thank you. <coughs> Terima kasih telah menonton! Durum nedir? Zehirlenme. Ama sebebi ne? Ya gıdadan ya sudan olmalı. Ölüm tehlikesi var mı? Hepsine yetecek kadar ilaç var yanımda. Acele Ama hadi. mutlaka hastaneye taşımak lazım. Suyu ve yediklerini tahlile göndereceğim. Su burada. Yediklerimizin muhtar, hepsi aynı. Muhtar! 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 Otlakta hayvanlar kırılıyor. Buradan mı sulanıyor hayvanlar? Evet. Bundan önce hiç böyle bir olay oldu mu? Hayır, hiç olmadı. Tahlil için su alacağım. Yalnız buradan değil, kaynağa kadar çeşitli yerlerde. İyi edersiniz doktor hanım. Sizden bir ricam var. Birkaç gün su boyunca nöbetçi dikebilir misiniz? Niçin? Hayvanlarda da zehirlenme var. Köy halkıyla aynı suyu içiyorlar. Senelerdir böyle bir olay görülmemiş burada. Suda mikrof veya virüs böyle aniden meydana çıkmaz. Yani siz demek istiyorsunuz ki? Şimdilik bir şey demek istemiyorum. Ve tahminimde yanılmış olmayı çok istiyorum. Kaymakam Bey. Evet Bekir abi. Makamınıza uğramıştım. Orada öğrendim olayı. Bir bakayım dedim. Burası da benim köyüm sayılır. Nereden senin köyün sayılıyor? Her şeyiniz bize hacizli olduğuna göre ona mahkeme karar verecek. O kadar uzun sürmez. Hı. Hmm. Gene kiralık köpeklerini gönderip bizi vurduracaksan yeter. Benim adamlarım hiçbir zaman kanun dışı bir harekette bulunmazlar. Onlara silahla, kasma ve kürekle hücum eden sizsiniz. Ve sen sen bütün bu yöre halkını, bütün köyleri kanunlara karşı isyana teşvik eden sensin. Ya bu kurşunu da mı kendim sıktım göğsüme? Bacağımdaki yarayı da göstereyim mi? Dinsiz Allahsız. Yalan. Hepsi yalan Kaymakam Bey. Ortada bir suçlu varsa göstersinler. Davacı olsunlar. Bizi ateş ettiler diyorsunuz. Kimle ateş ederler? Niye savcılığa bilirmeniz? Kendileri bilirler Kaymakam Bey. Ateşe ateşle mukabele etmemizi istiyorlar Kaymakam Bey. O zaman dostlarına koşacak, silahlı ayaklanma diye dünyayı ayağa kaldıracak, davamız neticelenmeden hepimizi içeri attıracak, sonra vazgeçin davadan, alın birkaç kuruş, çekin gidin topraklarımızdan diyecek. Lütfen. Şu acılı halimizde bizi lütfen rahat bıraksın. Köy bizim sayılır. Tedbir alınmasını istiyoruz. Ne tedbiri? Köyü boşaltın. Hayati tehlike var burada. O benim bileceğimiş. Boşaltın Kaymakam Bey. Siz karışmayın. Söylediğinize benden başka kimse karar veremez. Yapacağım tahlillerin sonucunu Kaymakam Bey'e vereceğim. O zamana kadar lütfen müdahale etmeyin. Emin misiniz? Yanılmış olma imkan yok. Suda doğal bir mikropl ve virüs yok. Bunun anlamı ne? Bunun tek bir anlamı olabilir. Suya zehir karıştırılmış. Kim yapabilir ki? Onu sen daha iyi bilirsin. Kendinize gelin. Tecrübesiz bir kızın raporuyla yetinecek misiniz? Bu köyü boşaltmazsanız ölümlerden siz sorumlu olursunuz. Gereken araştırmayı yapacağım. Alo. Ankara'ya bakanlığa haber vereceğim. İşi çoluk çocuğun eline bırakamam. Ciddi bir komisyonun gelmesini sağlayacağım. Geliyorum. Musalar köyü yanıyormuş. Akpınar'da da ekinler tutuşmuş. Bekir en çok borcu olan köyler. Ne tesadüf değil mi Kaymakam Bey?